Bu videoyu kaçıncı kere çekiyorum bilmiyorum ama bu son olacak, bunu biliyorum. Bu YouTube'daki ilk videom ve aslında ilk değil, ikinci videom. Teknik olarak ilk videom. Buraya gittiğim video. Neyse, küçük bir kendimi tanıtmak istedim. Şöyle, ben öğrendiğim şeyleri, ilginç bulduğum şeyleri arkadaşlarımla, sevdiklerimle ya da sohbetlerde paylaşmayı çok seviyorum. Ve bunlar için artık bir kitlem olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ileride yapmak istediğim işler için de bunun iyi bir referans olacağını düşünüyorum. İnşallah devam gelecek. Şimdi dudaklarım sıkıntılı ama burada aşırı renkli çıkıyor. Bu kadar renkli değil şu an. Bu İpek Yolu'nun çantası. Monogram tasarımları çok seviyorum ama böyle sanki markanın billboard'u gibi olduğu için sevmiyorum aslında o kadar. Bugün çantamın içi ne kadar düzenli oldu. Böyle. Bu ara böyle yürüyüşler o kadar iyi geliyor ki. Sürekli gece dokuz on gibi dışarı çıkıp böyle bir tur atıp geliyorum. Neyse ki evimin yakında bir park var. Şükürler olsun gerçekten. İnsanın böyle bir nefes almaya ihtiyacı oluyor. Kombine en uymayan şey ayakkabılarım. Bunu kendim diktim bu arada. Kurdeleleri pek olmadı ama neyse. <laughs> Az önce yaptığım, yani yürüyüşten önce yaptığım Haziran ayı ajandasını göstereceğim. Ben böyle her ay kendim ajanda yapıyorum ve geçen aylarda yapmadım ve inanılmaz zordu. Yani böyle sanki zamanı kontrol etmiyorsun gibi. Şöyle. Burada ayın geneli var. İyi, bu da kapak. Trust yourself. Yarımını çıktı alacağım. Orada da gösteririm. Hem İngilizce hem Türkçe ortaya karışık bir şey. <laughs> Hmm. Teşekkür ederim.
Gerçekten hayat çok enteresan. Bugün işe giderken makyaj yapmamıştım. Böyle gözlerim bir dinlensin falan diye. Şimdi video çekeceğim için akşam dokuzda makyaj yaptım. Dışarı falan da çıkmıyorum. Şimdi maskaramı süreceğim. Evet, insan ağzını açma gereği duyuyor her seferinde. Fark etti mi? Bu arada Tarte'ın Shape Tape'inin bulaştığı I Love Extreme maskaram. Bir daha mas şeyden, corrector'dan almayacağım. Hiçbir makyaj eşyam birbirine akmazken ya da damlamazken ya da birbirine bir leke yapmazken Tarte'ın o şeyi her yere mi bulaşır arkadaş ya? Çok kötü bir paketlemesi varmış. Tamam. Bu kadar. Şimdi video çekeceğim. Logo yok, kampanya yok ama herkes bu markanın duruşunu hissediyor. The Row'un marka stratejisini konuşalım. Şimdi tepsiyi getirdim. Bu hangi tarafa kullanılıyor? Ben hala bilmiyorum. Bir defa böyle bir şey aldım.
Bunların doğru tarafı bu taraftır. Yani kullanışlı tarafı, özellikli tarafı bu tarafı. Bu şekilde hazırladım ve farklı doğradım. Yani bakalım bunlar nasıl olacaklar. Hepsini bir anda kızartmak için. Yani mesela bunlarla birlikte olsunlar diye, yani aynı sürede bunları biraz kalın doğradım. Yağımızı dökelim. Çok mu döktüm? Bu elimde ben diktim. Hihi. Tam olarak buraya böyle konulabilir. Artık buradan bağlamayı da seviyorum. Kabaklar çok iyi olmuş. Ama patlıcanlar, yani dikey olanlar değil de böyle olanlar daha iyi. Daha kalın doğramam gerekiyormuş. Bunlar da çok güzel. Kendime makarna yaptım. İnanılmaz sağlıklı. <laughs> Yani dengelemek gerek.
E artık üniversite bitti ve çalışma hayatındayım. Artık hayatımda bir şeyler istediğim gibi olmalı ya da istediğim gibi gitmeli ya da küçükken, çocukken ya da işte lisedeyken hayalimiz, hayalini kurduğumuz bir yaşam tarzı var. Ama sonrasında yani bu yaşıma geldiğimde, işte çalışma hayatına başladığımızda bu, bu hayale ne kadar ulaşabiliyoruz? Bazen bunu çok düşünüyorum. Yani ben ne kadar istediğim noktadayım ama bazen dönüp baktığımda da çok fazla şey başarmışım. Yani kendime çıkmak bile benim için çok büyük bir hayalken ve ben bunu gerçekleştirmişken bir yandan da kendime haksızlık etmemem gerektiğini düşünüyorum. Yani evet, istediğim mesleği yapıyorum ya da mesleğimi yapıyorum. Evet, işte iş buldum ve bulduğum işim için de çok minnettarım yani. Çok şükrediyorum bunun için. Yani bunu da olmayan, bunu da yapamayan bir sürü kişi var. İnsanın aklı gerçekten ileride o yapmak istediği ve yapamadığı şeylerde oluyor bence. Yaş ilerledikçe bu daha fazla var. Yani insanlar sürekli gördüğüm yaşlı kişilerde, yani yaşını geçmiş kişilerde şu baskıyı çok görüyorum ya da şu keşkeyi çok görüyorum. İşte ben bunu istemiştim. Ben bunu yapmak istiyordum. Ben şunu olmak istiyordum. O duruma da düşmek istemiyorum. Çünkü tam bu dönemeçlerdeyim. Yani yirmili yaşlarımın sonundayım. Ne istiyorum? Hani neyi son kez yapabilirim? Neyi son kez deneyebilirim baskısındayım. Halbuki mesela elli yaşında bile hayalindeki şeyleri deneyen insanlar var ve, ve ben bunu izlerken çok takdir ediyorum. Bilmiyorum, sanırım bu olayda, bu YouTube olayı da onlardan bir tanesi. Yani kendimi ifade edebilmek, artı olarak benimle aynı kafada, aynı düşüncedeki insanlarla bir arada olabilmek veya bu görüş alışverişlerinde bulunmak. Öyle, kafam bu aralar bayağı dolu. <laughs> Şimdilik soru işaretleri kalsın. Belki sonra tekrar tartışırız. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.